Bir anda bıraktı gitti kız vallahi. Koca ev bana kaldı. Nasıl yapacağım bütün işleri bilmiyorum vallahi. Ya Gülseren Hanım çok kızdı ama arkasından demediğini bırakmadı. Hayır bari Aras Bey'in yanına verselerdi kızı. Gerçi iş buldum dedi ama... Bu ev halkıyla da çok anlaşamıyormuş. Ne yaşadılar acaba? İyi misin? Kafan başka yerde gibi.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ee, Atiye'de kaldı biraz aklım. Osman'ın işini benim hayırsıza verdiler ya. O şimdi gönül koymuştur.
Ama senin bir suçun yok. Kırılmaz sana.
Öyle de işte. Atiye azıcık esereklidir. Sen ne diyordun?
Hı. Nadia dedim evdekilerle çok anlaşamıyormuş da ne yaşadılar acaba?
Ama kızım ne yaşayacaklar, o bizle de anlaşamıyordu zaten.
Konuşmuyor muydu sizle?
Ta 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 size pasta yaptım. Bugün bendensiniz.
Neyi kutluyoruz?
Hiç. Öyle içimden geldi. Bakalım beğenecek misiniz? Nasıl görünüyor?
Vallahi çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık.
Yalnız kağıt tabak kullanıyoruz. E, bulaşık çıkmasın, kusura bakmayın artık.
Hı.
Ee, sen bir şey demeyecek misin? Ne bileyim, aferin kızım, elin iş tutmuş falan.
Tuhaf bir koku var bunda. Ne koydun sen bunun içine? Zehirlenmeyelim.
Hadi ya. Ay soğusun diye buzdolabına koymuştum ama acaba bakayım. Aa! Anne ne yapıyorsun ya? Kafayı mı yedin sen? Ya ne istiyorsun benden ya?
Sana hayat dersi veriyorum. Eğer ananın sözünü dinlemezsen burnundan çıkmaz.
Ya ne yaptım yine, suçum ne benim?
Sen ne suç işlediğini bilmiyor musun? Bilmiyor musun suçunu?
Ne?
Ay yapma! Bu sana hatırlatır ne suç işlediğini. Ha? Yediğin haltları hatırladın mı? Susuyorum. Susuyorum. İçime atıyorum. Senin hakkında kötü konuşmasınlar diye içime atıyorum, konuşmuyorum. Senin sonun o kız gibi, o derin gibi olmasın diye susuyorum.
Bu konuşanlar mı iyi? Ha? Ahlaksız olan derin değil, senin zihniyetin.
Bana bak!
Hayır, hayır, hayır.
Bana bak, daha fazla konuşup beni zıvanadan çıkarma. Defol! Yıkıl karşımdan! Terbiyesiz!
Tamam, tamam, tamam.
Utanmaz!
Tamam, sakin ol ne olur ya. Oturur musun lütfen hadi. Hadi, iyi misin?
Değilim! Değilim!
Tamam, tamam.
Ahlaksızmışım ben, ahlaksızmışım ben, ahlaksız mıyım?
Tamam, tamam.
Sanki kötülüğünü istiyorum. Sanki kötülüğünü istiyorum.
Tamam, tamam ne olur ya yapma lütfen. Tamam, sakin ol. Nefes al.
Tamam tamam.
Ben biliyorum malımı. Ben biliyorum malımı. Gidecek şimdi başkasından çıkaracak hırsını.
Tamam sen bir sakin olur musun lütfen, nefes al. Bir bak bakayım bana. Bir bana bakar mısın lütfen? Ben gidip konuşacağım, tamam, merak etme. Ben konuşacağım. Kal sen burada.